Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semra. Bugün size okuduğum kitapların bazılarını tanıtacağım. Ben yaklaşık 40 kitap falan okumuşum. 4. sınıftan beri arkadaşlar. 4. sınıftan beri yaklaşık toplam 40 kitap okumuşum. Yani 4. sınıftayken arkadaşlar. Bu kitapların bazılarını sizlere tanıtacağım. Mesela Gülibik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gülibik. Hatta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tam güzel okuyun diye. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Çetin Öner'in yazdığı, yani bir Türk yazarın yazdığı Gülibik kitabını görüyorsunuz. Gülibik'te şey tanıtıyor arkadaşlar. Böyle <clears throat> bir çocukla bir horozun olan bağını anlatıyor. Bu kitabın sonu biraz üzücü bitiyor ama çok güzel bir kitap arkadaşlar. Ben bayıldım bu kitaba. Öğretmenler falan okutuyor genellikle o kitabı. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun diğer serileri var. Mesela Bir Ben Miyim Meraklı Mimar Sinan var. Ondan sonra Piri Reis var bende. Barbaros. Sonra şey var bende arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim falan var öyle. Ekran biraz kötü gözüküyor. O yüzden tam okuyamıyorsunuz. Mesela Kanuni Sultan Süleyman'ın yazarı Ahmet Uçar'mış arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatı hakkında bilgi veriyor. Kendisi hakkında bilgiler veriyor arkadaşlar. Öyle işte. Sonra arkadaşlar Barbaros Hayrettin Paşa var şöyle. Bir Ben Miyim Bilime ve Tarihe Meraklı serisinden. Şöyle göstereyim. Bu kitapta Barbaros Hayrettin Paşa hakkında bilgiler veriyor. Onun hayatını anlatıyor arkadaşlar. Ama geçmişe gitmiş bir muhabir var. O muhabir konuşturuyor bunları. Hayali bir şekilde Barbaros Hayrettin Paşa'nın, sonra diğer hükümdarların falan, önemli insanların hayatlarını anlatıyor. Fatih Sultan Mehmet var serilerinden. Sonra Mimar Sinan falan. Şöyle.
Yazar, bu serinin yazarı Ahmet Uçar arkadaşlar. Yayın evi Gizemli Bahçe. Şöyle.
Ben onun annesini bu yanında gördüm.
Gizemli Bahçe. <clears throat> Sonra arkadaşlar şey var.
Hatta benden önce Muharrem Birisi teyze, annemi görmüştü yanında.
Beyaz Yele.
Geçen sene Mart'ta öldü ya.
Ryan Juliet isminde bir, bakayım Fransız mıydı?
Ondan sonra hakikaten gördüm. Baba dedi ki dedi, işlerim için dedi, Hülya'ya gitti, o halleder dedi.
Ryan Juliet isminde, evet, bir Fransız öğretmenin yazdığı bir kitap arkadaşlar.
Muharrem de bunu söyledi. Arada Hülya'yı falan vardı.
Beyaz Yele adında bir filmden esinlenerek yazmış bu kitabı.
Ondan sonra
Sonra yayın evi Can Çocuk arkadaşlar.
Hülya'nın
Gülübük'ün de yayın evi Can Çocuk'tu. Kitap Beyaz Yele. Bu kitap da biraz üzücü arkadaşlar, duygusal.
Ondan sonra ben dedim sana söylemedim, kim söyledi dedim, Muharrem söyledi.
Ama çok güzel bir kitap yani, güzel gerçekten.
Hakikaten öyle dedi. İşlerim için dedi, Hülya'ya git, Hülya halleder dedi.
Sonra Pollyanna var arkadaşlar. Pollyanna, Gonca Yayının evinden.
Ha, onun annesini yanında gördüm.
Yazarı da Eleanor Porter arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Olabilir. Geçirdi onları.
Arkadaşlar daha da var. Mesela Oliver Twist, Masal Salıncağı Bestami Yazgan'ın.
Tabii geçirdi. Abim
Sonra Güzel Ahlak Yolculuğu.
Yani
Sonra Peygamberimizin Mucizeleri arkadaşlar. Eskiden çektiğim videolarda da görmüştünüz ama o farklı bir kitap.
ya sabahtan geliyor. Ailenin şeyden geliyor.
Bu da o kitabın benzerinin farklısı. Buradaki çocuklar da sihirli bir atla geçmişe gidiyorlar şöyle.
Köfte yemez de
Bu kitabın yayın evi de Timaş Çocuk arkadaşlar. Yazarı Nurdan Damla, Peygamberimizin Mucizeleri. Ondan sonra arkadaşlar Keloğlan ile Anası var. Sonra bir sürü kitap var. Mesela Tom Sawyer var arkadaşlar. Mark Twain'in şeyinden. Şöyle göstereyim. Bu da Gonca Yayınları. Şöyle. Ondan sonra Besmele Hazinesi var arkadaşlar. O da Nurdan Damla'nın Timaş Çocuk. Sonra Kim Kimdir serisinden Thomas Alva Edison var arkadaşlar şöyle. 8 yaş ve üstü kişiler için. Yazarı Margaret Fruit arkadaşlar. Çizeni John O'Brien. Şöyle komik olsun diye kapak <laughs> resmindeki Edison'ın kafasını biraz büyük yapmışlar arkadaşlar. Ondan sonra yayın evi de Beyaz Balina. Kim Kimdir serisinden. Ondan sonra bunun şeyi var arkadaşlar. Diğer serileri var. Mesela şey var arkadaşlar. Mesela Mozart var. Ferdinand Magellan var.
Ay maşallah. Faruk ne kadar tatlı.
Einstein falan var arkadaşlar. Onların hayatını anlatıyor. Sonra arkadaşlar bir tane de bu okunacak bir kitap değil. Daha çok eğlence kitabı.
Çok güzelmiş o zaman bu.
Şöyle göstereyim.
Yapmak, yapmak söylüyor.
Kağıttan drone yapma kitabı var arkadaşlar. Ben bu kitabı çok seviyorum. Mesela bir tanesini göstereyim size.
Ha?
Mesela
Faruk acıkmış ha.
Hayır arkadaşlar. Hayır. Bunlar çok güzel uçuyorlar arkadaşlar.
Ha.
Gerçekten uçuyorlar şöyle. Hayır'ı yaptım ben.
<laughs>
Şimdi bırakırdım da <laughs> güzel olurdu. Sonra Dev Şeftali var arkadaşlar. Ben bu kitabın sonuna geldim. Bitirmek üzereyim. Bu da Can Çocuk serisinden. Bu kitabın yazarı da Roald Dahl arkadaşlar.
Allah ne hikaye.
Roald Dahl. 30. basım çok satılmış.
Güzel kızı.
Dev Şeftali kitabı da çok güzel arkadaşlar. Bu bir çocuk romanı. Şöyle göstereyim. Çocuk romanı. Bu kitap da çok güzel. Annesini babasını 4 yaşındayken kaybetmiş. Zalim teyzelerinin eline geçmiş. Sonra bir yaşlı bir amcanın gelip çocuğa sihirli bir tohum vermesi.
Yarın evdesin.
Sonra o sihirli tohumunun da büyütme eskisi olup bir şeftaliye değmesi ve bu şeftalinin dev gibi olması. Sonra birkaç böceğin de bu tohumlardan bazılarını yutup dev gibi olması. Şeftalide birlikte yaşadıkları macera falan filan.
Ama valla bir senesi kalmış almadı parasını.
Yani kitaplar böyle arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Alabilir misin? Ha,
Size 11 kitap gösterdim arkadaşlar.
sonra bağlanıyordu.
Bu videom böyle kitap tanıtımı videosuydu arkadaşlar. Bu tür kitap videolarının tanıtımını tekrardan devamının gelmesini istiyorsanız diğer kitaplarımı da tanıtırım başka videolarda.
Ben Hangi
Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız 50 like bekliyorum arkadaşlar. 50 like. Hep 50 like böyle. <laughs> Like like like. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ama.